250 bin dolar. Şimdi ise Türkiye'de bu yarışmayı düzenledik. Sizce bu arabayı hangisi kazanacak? Öncelikle seni tanıyalım. İsmin nedir söylesene.
Adım Ömer. Herkesi yeneceğim.
Sen bu kabak kafanla bu yarışmayı değil, kurşun kalem bile kazanamazsın dingil herif. Heh, bana mı geldi sıra? Abuzittin kıllı bacak.
Adım Fehmi, bu araba benim emekliliğim olacak ve kendime sonuna kadar güveniyorum. Bir dakika, ne yazıyor orada?
Lan ne git?
Hey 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 ne yapıyorsun dostum?
Aa, ben onu top sanmıştım ya. Pardon Mr. Pist abi.
Neyse. Ve son yarışmacımız da Sabahattin amca.
Merhaba evladım, merhaba.
He? Bu amca da mı yarışacak?
Herkes yarışabilir. Bunda sorun yok.
Sorun yok mu? Ula bu yarışma sonuna kadar yaşar mı? Onu düşün sen. Azrail arkasında pusmuş amca hapşursa öldürecek haberiniz yok.
Herkes hazırsa 3, 2, 1, Kepler.